Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizin başlığı Enva'ul Hali. Halin çeşitleri. El halu thelâthetu enva'in. Hal üç çeşittir. Elif mufradun, yalın olan hal ve yutabiku sahibehu fi'n-nev'i vel adedi. Bu tür hal sahibine hem çeşit bakımından hem de adet bakımından uyum sağlar. Yani hal sahibi tekil ise o da tekil olur. Hal sahibi ikili ise yahut çoğul ise o da çoğul olur. Çeşit olarak da hal sahibi dişil ise o da dişil olur. Hal sahibi eril ise o da eril olur. Örneklere bakalım. ذَهَبَ الطَّالِبُ مُسْرِعًا. Öğrenci hızlıca gitti. Musri'an kelimesi haldir. Et-talibu kelimesi de halin sahibidir. Ve et-talibu kelimesi tekil ve eril olduğu için musri'an kelimesi de tekil ve eril gelmiştir. Zehebet et-talibetu musri'aten. Bayan öğrenci hızlıca gitti. Et-talibetu kelimesi dişil ve tekil olduğu için musri'atun kelimesi de dişil ve tekil gelmiştir. Zehebet tullâbu musri'ine. Öğrenciler hızlıca gittiler. Bu örneğimizde de hal sahibi et-tullâbu, öğrenciler çoğul olduğu için halimiz de çoğul gelmiştir. B. Cümletun ismiyetun. İsim cümlesi. Halin ikinci çeşidi isim cümlesi olan türüdür. Burada artık hal bir kelime değil, bir cümledir. Örneğin, Zehebe Hamidun ve huve yedhaku. Hamid gülerek gitti. Bu örneğimizde zehebe fiil, Hamidun fail ve huve yedhaku kısmı ise hal cümlesidir. Bu örneğimizde ve huve kısmındaki vav harfine hal vavı denir. Huve kelimesi müpteda, yedhaku kelimesi ise haberdir.
Ev cümletun fi'liyetun. Yahut fiil cümlesi olabilir. Örneğin وَقَفَ الطَّالِبُ يَتَحَدَّثُ أَمَامَ الْفَصْلِ. Öğrenci sınıfın önünde konuşarak dikeldi. Bu örneğimizdeki yetehaddesu fiil cümlesi et-talibu kelimesinin halidir. Öğrencinin nasıl dikeldiğini söylemektedir. Öğrenci dikeldi ama nasıl dikeldi? Konuşarak dikeldi. Cim şibhu cümletin. Şibih cümlesi. Halin üçüncü çeşidi şibih cümlesi olabilir. Zarfun ev carun mecrurun. Zarf yahut car mecrur şeklinde olabilir. Örneğin
رأيت الطيور فوق الأشجار.
Kuşları ağaçların üstünde gördüm. Fevkal eşcari kısmı şibih cümledir ve de kuşların halini anlatmaktadır. Ra'eytu tuyura, kuşları gördüm ama nasıl gördüm? Fevkal eşcari, ağaçların üzerinde gördüm. Diğer örneğimize bakalım. Taraktu veledi fil gurfeti. Çocuğumu odada bıraktım. Bu örneğimizde fil gurfeti kısmı car mecrurdur ve de çocuğun durumunu bırakıldığı halini anlatmaktadır.